Toplama yarışmamıza başlıyoruz. Hazır mısınız çocuklar? Hadi bakalım. İlk sorumuz geliyor. beş artı dört.
On bir.
Hayır.
On.
Hayır. beş artı dört.
Eşittir dokuz.
dokuz. Mustafa kazandı. Devam ediyoruz. altı artı yedi.
On bir.
Hayır.
Altı, altı, yedi. On iki.
Öyle atmak yok.
Ya ben
Biliyorsan söyle.
bir çöpünü çöpünü.
altı artı yedi. Atabilirsin. Sayın parmaklarınızı içiniz.
On üç.
Miraç kazandı.
Yeah. Aklıma on üç geldi.
Devam ediyoruz. Biraz öne gelin bakalım. dört artı sekiz.
Yıldız kazandı. İpo kaybetti. On üç.
Hayır. Hadi bakalım, öğrettiğim gibi içinizden saysanız yaparsınız aslında.
On dört.
Hayır. dört artı sekiz.
Bu çok kolay.
dört artı sekiz.
On iki.
Meyyas bildi. Meyyas devam ediyor yarışmaya. Mehmet Hıdır yerini alıyoruz. Evet. yedi artı dokuz.
On altı.
Efe kazandı. Devam ediyoruz. beş artı sekiz.
Sen niye değiştin? On üç.
Emine kazandı. dokuz artı iki.
On bir.
Mina kazandı. beş artı yedi.
On iki.
Turgut Alp kazandı. iki artı dört.
Dur Efe karıştı. Beş.
Hayır.
Oraya sen
iki artı dört.
Sekiz.
Hayır.
Altı.
Mustafa kazandı.
Tamam, Efe'nin yanına Meyyas gelsin. Efe'nin yanına Meyyas gelsin. O şekilde boşluğu doldurun. Turgut Alp sen de doldur. Önemli değil. Doldur. Sıkıntı değil. Evet, devam ediyoruz. Final yaklaşıyor. Heyecan var mı?
Var.
Kalbiniz küt küt atıyor mu?
Evet.
Bak atıyor zaten, yerinde duramayanlar var. Evet. dokuz artı dört.
On üç.
Efe kazandı. Devam ediyoruz. iki artı sekiz.
On.
Turgut Alp kazandı.
Ay.
Final yaklaşıyor. beş artı dört.
Dokuz.
Mina kazandı. Evet, finale adım adım gidiyoruz. iki artı on bir.
On iki, on üç, on üç. On üç, hayır.
Turgut Alp söyledi ilk on üç diye. Turgut Alp kazandı ve finaldeyiz. Hazır mısınız? Final için sorum geliyor. dokuz artı sekiz.
On yedi.
Turgut Alp kazandı. Mina'yı da tebrik ediyoruz. Turgut Alp'i bir alkışlayın bakalım afacanlar. Aferin size.
En az.